Kazakistan'ın Almaty şehrinde yaklaşık otuz Kazak aktivist, Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı politikalarını ve Kazak vatandaşlarının keyfi tutuklanmasını protesto etmek için meydanlara indi.
Әлімнұр Тұрғанбайұлын босатсын Қытай! Жазықсыз азаматты!
Göstericiler Doğu Türkistan'da haksız yere tutuklanan Kazakların serbest bırakılmasını talep ederken aynı zamanda Kazakistan hükümetinin ülke topraklarının Çin'e peşkeş çektiğini ifade ederek Pekin yönetimine sert tepki gösterdi. Protesto sırasında Çin bayrağı ve diktatör Xi Jinping'in posteri yakılarak sembolik bir karşı duruş sergilendi. Bunun üzerine Kazak polisinin müdahalesi gecikmedi. on beş kişi idari suçlar kanunu kapsamında gözaltına alındı. altı kişiye ise ulusal nefreti kışkırtmak suçlamasıyla para cezası verildi. Son yıllarda Çin'in Türkistan'daki agresif yayılmacı politikaları özellikle Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'da halk tepkisini arttırıyor. Buna karşın bölge hükümetlerinin Çin'in borç tuzağına adım adım sürüklenmesi halk ile yönetim arasında derin bir güvensizlik oluşturuyor.